Arkadaşlar merhaba. Bu yayını ben pazartesi günü seans kapandıktan sonra oluşturuyorum. Yarın da seans açılışından önce yetiştirmeye çalışacağım sizlere. İki tane hisse senedinin teknik analizine bakacağız. Bunlardan bir tanesi pazartesi günü yüzde bir nokta üçlük değer kazanan Tav Havalimanları. Diğeri de dokuz nokta doksan beş zarar eden Kontrolmatik. Şimdi videoya geçelim arkadaşlar. Evet, burada benim dikkatimi çektiği için size bu firmayı göstermek istedim. Tav Havalimanları. Normalde ben takip ediyorum arkadaşlar. Bank of America çoğu hissede satış pozisyonuna girmiş durumda. Bazı hisseler, yani çoğu demeyelim de bazı hisselerde satış pozisyonunda. Ama bugün Tav Havalimanları'nda yüklü miktarda, çok yüklü miktarda hisse alımına geçti. Bu birinci sırada yer alıyor arkadaşlar. Birinci alıcı Bank of America oldu. Alışların yüzde kırk nokta seksen sekizini oluşturuyor ve altı yüz yirmi beş bin lot almış durumda bugün itibariyle. Yani beş Aralık iki bin yirmi iki itibariyle altı yüz yirmi beş bin lot almış durumda. Diğer alıcı ise Q N B Finans Bank. Onun oldukça gerisinde, çok çok gerisinde diyebiliriz. yüzde on oranında bir alış yapmış. yüz elli dört bin lot. Peşinden de Ziraat, Halk Bankası ve Garanti Bankası geliyor. Satışlarda yine ilk beş satıcı H S B C, Ünlü, T E P, Global, Deniz diye sıralanmış durumda. Ama görüyorsunuz satışın çok üzerinde bir alış gelmiş durumda arkadaşlar. Yani ilk iki alıcının, iki satıcının toplamı kadar neredeyse Bank of America tek başına alış, alış yapmış durumda. Yani ben de bunu şöyle yorumluyorum. Bank of America uzun vadede Tav Havalimanlarını yatırım yapılabilir gördüğünden dolayı alış yaptı diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabii sizin yorumlarınız da farklı olabilir. Şimdi e, alış satış fiyatlarının e, durumuna bakalım. Hangi fiyatlardan işlem görmüş? Arkadaşlar şimdi kademe analizine baktığımızda yani hangi fiyatlardan alış satış olmuş, alıcıyla satıcı hangi fiyatlarda karşılaşmış ona baktığımızda ortalama olarak alış seksen sekiz yetmiş yediye denk geliyor arkadaşlar. Satışlarda seksen sekiz elli bir tutarına denk geliyor. Fiyatlar aşağı doğru sıralandığında, yani düşükten aşağı doğru baktığımızda şöyle bakalım. seksen beş seksenden ufak ufak başlamış. seksen altı, seksen yedi artmış seksen yediden sonra. Evet, seksen sekiz, seksen dokuz. Bakın hatta doksandan da yüklü miktarda alış olmuş. yüz altmış yedi bin lot. Sonra azalmış. doksana doğru düşmüş arkadaşlar. Yani doksana yakın seviyelerden gerçekleşmiş. Yani doksan derken doksan elli beşten mesela düşmüş işlemler.
Yani doksan liradan beri alışlar gelmiş. Yani her seviyeden arkadaşlar e, burada alışlar gerçekleşmiş. Yukarı, yani daha da ziyade e, yukarıya yakın, yani tavana yakın fiyatlar üzerinden gerçekleşmiş diyebiliriz. Bu şekilde kademe analizi. Arkadaşlar yine Tav Havalimanları'nın grafiğine baktığımızda trend yukarı yönlü alış istikametinde devam ediyor. Bu arada iki bin iki, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi birden itibaren hacimlerin yükseldiğini görüyoruz. Ee, şu anda da yine aynı şekilde şöyle biraz daha büyüteyim ki daha rahat görün. Alış yönünde yüklü bir hacim var. Dediğim şekilde yani Bank of America'nın alım yönündeki işlemlerinden kaynaklanıyor bu durum ağırlıklı olarak. Bu hisse arkadaşlar Ak Yatırım'ın örnek portföyünde bulunmakta. Bir önceki videoda açıkladım. Yani bu hisseyi seçmelerinin nedeni, detayları orada var. Bu gelecek vadeden bir hisse olarak düşünülüyor. Yani ileride artmaya devam edeceği düşünülüyor normalde. Bunu tavsiye amaçlı söylemiyorum. Sadece raporun aktarmasını yapıyorum size. KAP'ta bildirmiş olduğu son beş bildirime baktığımızda en son ben şeyi görüyorum. Avrasya Derecelendirme Anonim Şirketi'nin raporunu görüyorum. Raporda şey notlarında iyileşme gözüküyor arkadaşlar. Bunun sebeplerini de raporda yazmışlar. Buradaki Almata operasyonlarından dolayı olumlu gelişme oluşmuş. Yüksek seviyede olmasına rağmen iki bin yirmi bir Ocak-Eylül döneminde net borç faiz vergi öncesi kar rasyosunda görülen iyileşme, havacılık sektöründeki güçlü konumu, yani rakipsiz olması daha doğrusu burada ve diğer açıklamaları burada yapmış. Bu sebeplerle uzun vadeli kredi notunu A artı seviyesine çıkartmış arkadaşlar. Kapa yaptığı son bildirimde arkadaşlar yirmi sekiz on bir tarihli pay alım satım bildirimi olarak gerçekleşmiş. Vehbi Serkan Kaptan İcra Kurulu Başkanı seksen beş yetmiş dokuz T L fiyattan yirmi beş bin nominal adet pay satış işlemi ger-, tarafımca gerçekleştirilmiştir diye bir, e, açıklamadan oluşuyor. Şimdi diğer şirketimize bakıyoruz. Kontrolmatik. Bu da küçük yatırımcının, e, çok ilgi gösterdiği şirketlerden biri. E, burada yine alıcı ve satıcılar gözüküyor arkadaşlar. Aracı kurum dağılımına baktığımızda H S B C, Info, Anadolu Global ve Thrive gözüküyor. H S B C yüzde altmış altı nokta seksen yedilik bir orana sahip. Alışın büyük bir kısmı H S B C'ye ait. yedi yüz kırk altı bin altı yüz beş lot almış. Info yatırım iki yüz kırk dokuz bin dokuz yüz yirmi altı. Yani alışların zaten yüzde doksanına yakını buradan kaynaklı. Bu iki kurumdan kaynaklı. Satışlara baktığımızda burada da Ziraat, Garanti B B A, Oyak, Yapı Kredi, Vakıf ve diğeri görüyoruz.
Diğer yatırımcılarda küçük yatırımcıların da dahil olduğunu ben düşünüyorum. Gördüğünüz gibi normal kurumlar aşağı yukarı birbirine yakın değerlerdeyken diğer kısmında bir oldukça yüklü bir miktar lot satışı gözükmekte. Alışta ise diğer oldukça az kalmakta. Buradan anlaşıldığı kadarıyla küçük yatırımcının bu hisselerden çıktığını yorumu yapılabilir. yüzde yüz gerçek olmayabilir tabii bu ama böyle bir görüntü izlenimi veriyor. Şimdi alıcı ve satıcı fiyatları nerede buluşmuş ona bir bakalım. Evet, burada arkadaşlar taban fiyata ta, taban fiyattan işlem görmüş çoğu e, alış, yani çoğu satış diyelim, alış yok gibi gözüküyor. Yani alış satışa göre çok e, düşük kalmış durumda. Evet, aşağıya doğru indiğimizde arkadaşlar yani dediğim gibi e, tabandan işlem görmekte. Zaten dokuz nokta doksan beş gibi bir rakam olması lazım. Diğer fiyatlara da baktığımızda yukarı yönlü e, işlem miktarının oldukça az olduğu gözükmekte. Bakın yukarıdaki fiyatlarda işlemler çok çok az. Esas fiyat oluşumu taban seviyelerinde gerçekleşmiş durumda gözüküyor arkadaşlar. Şöyle bakabilirsiniz. Yine grafiğine baktığımızda e, aşağı yönlü gözüküyor. Satış sinyali veriyor trend analizinde. Gördüğünüz gibi e, sığ işlemler, yani hacim desteği yok. Aşağı yönlü bir gidişat gözükmekte arkadaşlar burada. Burada gördüğünüz gibi yani yirmi otuz liralardan aşağı yukarı bakın on dokuz yirmi o civarlardan, yani bu sene içindeki Mart ayından bahsediyoruz. Yani sekiz dokuz ay zaman öncesinden bahsediyoruz. yirmi beş yirmi altı liralardan iki yüz on yedi iki yüz yirmi seviyelerinde işlem gördükten sonra aşağıya dö- dönmüş durumda. Yani burada ben hep söylediğim gibi yani, e, küçük yatırımcının elinde başka alternatif olmadığı için hızlı artış gösteren hisselere yöneldiği yönünde bir kanaatim var. Yani ben bu şekilde düşünüyorum. Herkesin fikri tabii farklı olabilir. Ancak bu hisselerde bunun sonucunda, hızlı artışın sonucunda da geri dönüşler gözüküyor arkadaşlar. Şimdi kaptan yaptığı bildirimlere bakalım bu şirketin. Evet, Kontrolmatik'in son beş bildirimine baktığımızda bugünden itibaren bakalım geriye doğru. Devre kesici e, uygulaması devreye girmiştir diyor. Çünkü dokuz doksan beşlerden işlem görmesi de en, yani bunu zaten teyit ediyor. Burada şuna bir bakalım. Yatırımcı sunumu var. Bu yatırımcı sunumunu incelerseniz bu uzun olacak. Yani bu kadar uzun bir şey vakit yok.
Şuna bir bakalım. Finansal duran varlık edinimi üç on ikide açıklanmış. Evet, burada şirket kuruluşundan bahsediyor. Ee, Kontrolmatik dört buçuk milyon T L sermayeli Nextopia Enerji Üretim A Ş'nin yüzde doksan beş oranında sermayesine ortak olarak iştirak ederek yeni bir şirket kurmuş. Bu konuda bir bilgilendirme yapıyor arkadaşlar. Evet, iki on ikide de yine devre kesici devreye girmiş. Evet arkadaşlar, bugün iki tane firmayı analiz etmeye çalıştık. Hızlı bir şekilde, fazla vakit almadan. Burada özellikle benim belirtmek istediğim Tav Havalimanları'ydı aslında. Burada bir yatırımcı girişi olduğundan bahisle bilgilendirme yapmak istedim. İlerleyen videolarda daha değişik şirketlerle de sizlerle birlikte olmak dileğiyle diyorum. Bol kazançlı, mutlu, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.